Merhaba sevgili çocuklar. Ben Uğur Mumcu Kreşi'nden Dilara Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitim dersinde sizlere ben eşlik edeceğim. Evet çocuklar, sizlerle şekilleri öğrenmiştik. Ve bu şekiller arasından sizler için kare şeklini seçtim. Harika ve keyifli bir oyun hazırladım. Oynamaya ne dersiniz? Hadi gelin bakalım. Evet, dört tane pipetimiz var. Bunlardan kare şeklini yapıyoruz. Ve içine atlıyoruz. Tekrardan kare şeklini yapıyoruz. Ve içine atlıyoruz. Kareden çıkıyoruz. Sonra dört tane bardağımız var. Bu bardakların üzerinde şekiller var. Ben kare şeklini buluyorum ve pipetimle üfleyerek çizginin dışına çıkarmaya çalışıyorum. Evet, oyunumuz bu kadar. Siz de evde ailenizle birlikte eğlenceli bir oyun oynayabilirsiniz. Evet çocuklar, Kartal Belediyesi ve Kreş Müdürlüğü'nün bir sonraki videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, evde kalın. Sizi seviyorum.